Düşman başına ilişkilerde bugün. İnternette bir TikTok videosu dönüyor. Görmüşsünüzdür belki bunu. Nişanlı bir çift. Eleman kız arkadaşını sınamak için mi artık yoksa kurgusal olarak mı yapıyor bunu? Tam olarak bilmiyoruz. Nişanlısını çekiyor eleman. Onu denemek istiyor. Büyük ihtimal denemek istediği için zaten böyle bir kurgu hazırlıyor. Daha doğrusu videoya çekiyor kızı. Nişanlıma düğünde sana set altın takmayacağız dedim, ayrılıyorduk diye bir başlık atmış. Kıza diyor ki düğünde altın diyor. Kız o sırada bana ne, dinlemeyeceğim. Bana ne, bu moda giriyor. Üzerine biraz direttikten sonra söylemek istediğini söylüyor. Diyor ki düğünde size set altın takamayacağız, onun yerine kiralık altın takacağız. Düğünden sonra da geri vereceğiz onlara. Kız diyor ki bana ne, o kadar kişi geliyor. Bana ne, o kadar şey geliyor. Takmayacaksınız mı? Çocuk diyor ki para yok. Bana ne, bana ne. Bu modda bir kız. Özellikle gençler için söylüyorum. Hadi belli bir zekanın üstünde çoğu kişi böyle kişilerle evlilik yapmaz da. Oldu da dış görünüşünü falan beğendiniz. Beğenmeyin. Demesi çok kolay değil mi? Kaçın lan oradan. Düşman başına lan böylelere. Kalbim tekledi resmen sinirden. Bu seviyede paragözlük olmaması gerekiyor. Bu düğün mantığın insanlarda özellikle tabanda niye bu kadar kötü ki? Oğlum düğün dediğin en mutlu günün olması gerekiyor. Birbirini borca taktığın, saçma sapan insanlara hava atacağım diye ekonomik olarak yıprandığın bir şey olmaması gerekiyor. Haksız mıyım? Mesela düğündeki altın mantığı tamamen şudur. Bu çift evleniyor. Bakın düğün yapıyor değil, evleniyor. Yeni ev masrafını azaltalım. Bizdeki muhabbetse düğün masrafını azaltalım. Niye bu kadar gösteriş meraklıyız düğünlerde anlamıyorum gerçekten. Kime hava atmaya çalışıyorsun, neyle hava atmaya çalışıyorsun? Zengin gibi görünmenin dünyanın en masraflı şeylerinden biri olduğunun farkına varamıyor insanlar. Zengin gibi görünmek yerine zengin olmaya çalışsalar zaten bir kısmı en azından ekonomik olarak sınıf atlayacak. Bunun farkına varamıyorlar. Belli bir I Q'nun altında olmalarından da kaynaklı tabii ki bu. İleride yapacağım düğünü size söyleyeyim. Eş dost arasında hafif bir kutlama, bir de ailelerin toplandığı güzel bir yemek. Ha şöyle bir şey olur. Ekonomik olarak çok yüksek paralara ulaşmış olurum. O zaman hoş bir düğün yapabilirim belki. Tabii ki buradaki hoş düğün kavramı da öyle milyon liraların harcandığı günümüz düğünleri değil. Tadında tutmak ya. Bir gün düğün salonu için yirmi bin otuz bin lira para veriyor insanlar. İstanbul gibi yerlerde fiyatlar daha da yüksek bu arada. Düğünün olayı eskiden şöyleydi. Eğer alt tabakadan biriysen sokakta yapardın. Mümkün mertebe masrafsız olurdu bu. İnsanlar gelir yine sana bir şeyler takardı. Onunla da evini düzerdin. Şimdiki gibi gösteriş kovalanan düğünler üst sınıfın işiydi. Ya iyi bir tüccardın ya soyluydun. Ekonomik olarak o bölgenin üst sınıfından biriydin. Şimdilerde en alttaki insan bile, yani gerçekten sıfır olacak insan bile düğün yapma derdinde, böyle sokak düğünü de değil. Salonda takılmak istiyor. E oğlum sen buna bu kadar masraf ayırırsan zaten kazancın ortada. Bunu kadın için de söylüyorum, erkek için de söylüyorum. Birkaç yıl belin bükülüyor durduk yere. Bir gün için bir daha. Buradaki olay tabii ki daha da farklı. Eleman para yok deyince bana ne diyen bir kızla birlikte olacak. <laughs> Düşünsene bununla hayatını geçirdiğini. Tabii ki bunlar benden uzak insanlar. Biriyle evlilik adımını atacaksam zaten benimkiler büyük ihtimal belli bir zeka seviyesinin altında pek olmaz ama en azından bir yüz yirmi I Q falan. Bunun yanında da zor günlerinde de insanın yanında olur. Çünkü ben de onun yanında olurum. Yokluktan vesaire anlayabilir. Biraz daha anlayışlı insanlar bekler insan eşinden en azından. Bana ne diyen bir insan beklemez. Çok rezalet evlilikler görüyorum ya. Evlenmek için evleniyorlar. Bunların ilişkiler nereye kadar gider? Niye böyle bir şey için çabalarlar? Tamam, alttan alttan bir baskı uygulanıyor. Bünyemize engel olamayabiliyoruz. Ama insan en azından eş seçiminde belli bir seviyenin üstünde tutabilir kendini. Belli bir seviyenin üstünde kontrolden bahsediyorum. Böyle diyorum, ben de yanlış kişilerden hoşlanabiliyorum. Benimkilerde de belli bir seviyede kaotiklik olabiliyor ama bu kadar da aşağıya hiç inmedim yani. O yüzden kafam rahat. İnsan kontrol edebiliyor ya. Arada belli bir kültür, belli bir eğitim farkı varsa istediği kadar güzel olsun bir yerde tıkanabiliyor. Ha bu videoyu çeken eleman da çok dolu bir insandır demiyorum. Yakınlarda işte arkadaşlar evleniyor. Bazıları iyi, bazıları kötü evlilikler geçiriyor. O yönde ilerliyor daha doğrusu. Yakın arkadaşı, yakın çevreyi de uyaramıyorsun bu konularda. Çünkü ağır bir olaydır ya biraz da. Ve devam ederlerse seni düşman ilan ederler. Bu yüzden genele rahat rahat konuşabiliyorum. İnsanlar evlilikleri çok küçümsüyor. Bir arkadaşım evleniyor mesela yazın. Arkadaş kız bu arada. Eleman kızın hayatını felaket kısıtlamış. Ne yapsa da önüne geçemiyor bu durumun. E bir kere bir de evlilik yoluna girmişler. Daha da sıkıntı. Bana sorup duruyor işte acaba hata mı yapıyorum diye. Yapıyorsun da diyemiyorum. Çünkü biliyorum ki yapıyorsun dersem ve bunlar evlenirse ileride suçlu ben olacağım. Durduk yere. Kendine bir tane düşman ediniyorsun. Özete gelirsek bir ilişkiniz vardır. Bu konularda sınayabilirsiniz de hatta bak. Numaradan bir zor durumdayız, ekonomik olarak bir yıpranma dönemimdeyim gibi roller kesebilirsiniz, oyunlar oynayabilirsiniz karşı tarafa. O durumdaki tepkilerini görün. Ben çevremdeki bazı insanlara yapıyorum bunu. Flörtler vesaire oluyor. Benzerini yapıyorum genelde. Mesela biri hastayken yanında oluyorum ve ona birkaç gün hasta numarası yapmaya başlıyorum. Mesela telefondan. İlgisi nasıl olacak diye. Siklemedi mi? Bir daha sen de onu sikleme, çıkar hayatından. Ekonomik olarak çok kötü olduğum dönemlerim olduğunu söylüyorum. Bak bu dönem işte şöyle kötüyüm, böyle kötüyüm. Bakıyorum tepkisine ya, ilgisi azalıyor mu? Birçoğunun da azalır bu arada. En azından benim çevrenin. Çıkartıyorum hepsini. Hani onlarla mı uğraşacağım lan? Onların bana yük olmasına mı bakacağım? Çok da uzatmadan sizin bu konular hakkındaki düşünceleriniz nelerdir dostlar? Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.